Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte abi My Restaurant oynuyoruz ama bakın FNF değil, parama bakın. 9.99 milyon ve ben 10 milyonu piramidi alacağım. Hep bunun için biriktirdim ve biriktirmeye devam ediyorum. Burada bir YouTuber customer, YouTuber sandalyemiz var. Ya başka almadım. Sandalye, masa da alacaktım ama şey almadım. O zaman piramidi biriktiriyordum. 6 katlı. Şimdi kötü gözükebilir bura. Korsan şeyim de var. Okey. İkinci kat böyle. Sıra sıra yaptım işte böyle. Sonra üçüncü katın koltuğu böyle. Masası böyle. Yani sıralamaya göre yaptım. 4. 5'te bitti ama ben şöyle bir şey yaptım. Bakın. 6'da ise 2 tane böyle yaptım. Hatta şimdi neden böyle yaptığımı da göstereceğim. Şimdi ilk baş tahtadan başlayalım. Birinci yer tahta. Ya ben şunu koymadım. Bunun yani şunu, ikinci şu ve bu. Üçüncü işte şu ve şu olması gerekiyordu ama ben bunu koymadım. Bunu, bu ve bu olarak koydum bakın. Şu ve şu olarak koydum. 4 bu. Bunu koydum 4'e. 5'te bu. 6'ya bunu kesinlikle hiç koymazdım. Çok para masraf olurdu. O yüzden bu ikisini koydum. Ve 10 milyona piramit. Abi efso. Bile bile 9.99 milyonda bıraktım. Ve daha bugün oldu. Okey. Oh, heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ve bana iki tane soru işaretli customer geldi. Customer diyorum. <laughs> Customer geldi. İki tane gördüğünüz gibi. Birincisini göremedim. O zaman AFK kasıyordum. Yani televizyon izliyordum. Bir baktım. Ya görevde de diyordu ki bir tane soru işaretli adam gelsin dedi. Diyor. Yazıyordu. Ben de işte öyle bir şey anca piramitte olur dedim içimden. Sonra işte televizyon izliyorduk. Televizyon izliyordum. Sonra bir de ne göreyim? 20 dakika dolmuş işte böyle şey oluyordum. 20 dakika durunca ya çıkacaksın ya da tekrar server'a gireceksin yazıyor ya. Tekrar server'a girdim. Görevlere baktım. Kız 35 bin 35 bin <laughs> konuşamıyorum. 35 bin müşteri gel yazıyor. O da o zaman yoktu.
Ben dedim ne oluyor? Soru işareti kaç dedim. Bir baktım 1. Çok sevindim. Sen ne yapıyorsun? Bu yabancı. İşte VIP'lere de böyle veriyor parayı. Sonra işte ikincisini de geldim. İşte bilgisayara AFK'dım. Bu sefer olmamıştı. Aynı durum. Bir baktım böyle hayaletler geliyor böyle kapıda. O zaman bütün hayaletleri gördüm, geliyor böyle soru işaretli adam falan. 50 bin lirayı bastı gitti. Çok güzeldi o gün. Ve bu sefer ortadan. Çünkü yamuk olursa elimi göreceğiniz. Selamun aleyküm diyecektim. Herkes buraya toplandı çünkü server'ın en iyisi ben diyecek. Abi herkes buraya geliyor. Ne oluyor? What are you doing here bro? Evet bak, hep şuna baktığımda hep bu oturuyor. Bu YouTuber'ın kız kardeşi mi? Hep baktığımda masaya bu oturuyor. Aa, aynı müşteriler olduğu için hatta kanıtım da var. Şu ve şu aynı masada. 10 milyon. Abi 10 milyon. Dururut durut. Alıyorum piramidi. Merak etmeyin, piramitlik yer var. 5. kat. Arkadaşlar hazır mıyız? Dın dın. Dın dın. Dın. Bastım. Bas. Ne? Ne oluyor? Dur dur dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 10 milyon lira diyor. Niye alamıyorum? Aa, burada baklı. Bende piyango da var. Bende hem kuyu hem piyango var. O yüzden demek ki alamıyorum şu an. Abi kastım. Tamam, şimdi ben bunu çevirsem büyük ihtimal bana kızarsınız diyecektim. Kuyudan, kuyudan. Okey. Hadi. Tekrar 10.000 ol. Olamıyor onun yüzünden. Adamlar şopa gittiğim ünlü müyüm ben? Acaba bunun takipçilerim. Takipçim yok ki benim. Dur. Dur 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 dur.
Şu an çok garip bir olay oluyor. Hala da 99 milyon ben görebiliyorum. Şimdi abi adam bana bayılıyor ya. Oğlum niye beni takip ediyor bunlar? 10 milyon. Yes. Arkadaşlar alıyorum. Alıyorum. Aldım. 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 Ah. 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 Olamaz. Oh my god. Oh my godness. Dur shop'a gideyim, adamı çağırayım dur. Ha. Abi gel. Gel gel gel. Gel abi gel gel. 5. kat. Evet adam galiba giremiyor. Adam katta kayboldu. Dur dur. Abi. Adam yok. Neyse arkadaşlar. Abi koyuyorum. <gasps> Ha, korktum. Dur. Oha. Buraya koyabilir miyim? Diyecektim. Yetiyordur yetiyordur. İsterse bir masa bile şey yapalım, açalım. Bir masa açalım. Açar mıyız? Koyamıyorum. Direkt 6000. O zaman maalesef arkadaşlar inşaat nedeniyle I'm sorry, I'm sorry. Böyle kalacak. Ah! Tam son anda. Okey. Arkadaşlar hazır mıyız? 3 2 1 koydum. Çok yanlış bir şey yaptım. Şu an ne oluyor? E'ye basma. Evet, oyunun bir gizemini buldum arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Tamam. Hemen R. Hadi be, sen şaka mı yapıyorsun şimdi? Arkadaşlar beni buradan çıkartın lütfen. Please come the... Pardon. Aa, çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Oyunun bug'ını buldum zaten. O zaman of, çıkıp geliyorum. Başka bir server'a girdim. Onlar yok. <laughs> Neyse. 5. kat. Dın dın dın. Bastım. Deprem oluyor.
Şimdi alt kata bakalım. Bunlar aşırı hızlanıyor bunu basınca. Çok hızlanıyorlar. Hala da bastım. Evet. Sallanma bitti. Hızlı gitmiyor. Oh, Master Energy in your restaurant. Ha, gizemli enerji senin şeyine şey girdi diyor ama. Dur bakalım ya. Gelir umarım. Aa, görmediniz mi? Gelmediler şu an. Ben gelecekler diye aldım. Ama büyük ihtimal gelecekler. Aha, geldiler. Arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Hoş geldiniz. Büyükler, küçükler. <gasps> Dominos! Hayalet soru işareti. Hala da hayaletler geliyor. Aa. Abi bu acaba sakız alırsa ne oluyor? Oh, tutturdum. Oha. Oha. İşte o şeyi alınca o oluyor. Ha, buraya oturacak. Abi. Ah, ıstakoz al. Genellikle ya zaten hep 50 bin lira veriyor. Ya bunun siparişi olmadı. Eğer burada onun siparişini al abi. Istakoz gönder. Şunun olsun. Evet, geliyor. Pışing. En pahalısı turta. Turta pişsin. Turta pişecek. Sonra turtayı alacağız. Balık değil. Bu değil. Bu değil. Aa, turta. Hayır. Aa, bu balık seviyor. Deyip de ona çık. Neyse. Yine de 3 olacak birazdan. Soru işareti. Aha, 3 oldu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. He, ne olursa olsun 50 bin lira ya. Soru işareti çıkıyor. Çok güzel ya. Pırta. Bir de Pırta customer geldi. Pırta customer gelince pırta pırta. <laughs> O gelince çok bir tepki vermiyorum. Ama bayağı para veriyorlar diyecektim. İkinci katta. Umarım gitmemiştir. Amin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Parayı görmeden asla yapma gitmem. Evet, siz de görün. Tamam, şu an abi şey hayalet yemeğini bitirdi bu hayalet.
50 bin lira. Yapıştır dedi, yapıştırdım. Yani kısacası her gün bir tane ya da iki kere, her gün ya bir ya iki kere açacağım. Abi bak şekerlerimizden alın bak. Sakızlarımız var. Niye almıyoruz bak şu koca olan Domino'slu alsın. Bak bu bile aldı be. Abla ayıp ediyorsun ya. Ablacığım ayıp ediyorsunuz. Gitme. Seni çok özleyeceğim. Hayır. Kimse sakız almıyor. Buraya ne oluyor? Aa, evil hayalet. Çok güzel ya. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Piramidi aldık. Bu masalar bende kaldı. Satalım. Maalesef şu an bayağı şey. Büyük ihtimal piramitten bir tane de alamıyoruz. Maalesef. Bir dahaki videomda daha da şey biriktirip şundan masa falan bu dekorları alacağım. O zaman bir sonraki videoda bunu istesem de alamam. Ki zaten var o yüzden. Bunu istesem de gene alamam. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda sağlıklı kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.